Sektörde tabii ki e, aktif, biz pasif ürün ailesinde uçtan uca çözüm sağlayan bir firmayız. Aktif tarafta tabii ki işte cloud, sanallaştırma, farklı bir sürü teknolojilerden e, belli süredir bahsediliyor. Fakat biz pasif tarafta şunu söyleyebilirim, sektörün trendleri. Bilhassa demin bahsettiğim mini, mikro ve container data center çözümleri disaster recovery anlamında, e, iş sürekliliği anlamında ve taşınabilirlik anlamında çok artık revaçta olan çözümler. E, kurumlar artık sistem odaları kurmak yerine e, bunları container data center ya da mikro data center, mini data center, kabin boyu bazında kabinin içine yangın söndürmesini, U P S'ini, işte bütün elektrik dağıtımını ve soğutmasını klimayla veya yandan soğutucu ünitesiyle, işte yine Canovate'in geliştirdiği front cooler, side cooler gibi ünitelerle gerçekleştiriyorlar. Ee, biz burada bunun sektörün çok ciddi bir eğilimi olduğunu fark ettik ve son bir yıldır da çok ciddi üniversite projeleri, fabrika projeleri, e, birçok farklı referans projeleri imza attık yurt içi, yurt dışı. E, ben bunu çok önemli bir, e, eğilim olarak görüyorum. Bunun dışında da yine fiber ve yapısal kablolama alanında işte M T P, M P O çözümler, işte yarım U patch paneller, işte kırk, e, kırk G, yüz G çözümler. E, burada da çok, e, güzel çözümlere imza attık ve sektörün de bu noktada çok güzel bir gidişatı var. Bu noktalarda ciddi yatırım imkanları olduğunu görüyoruz ve biz de bu noktaya odaklanmış durumdayız.